Merhaba canlarım, nasılsınız? Şimdi bugün ve yarın dolunay etkisi altında olacağız. Bu süreçte bol dualarda olmamızı istiyorum. Hep birlikte güzel dualarımızı arşa ulaştıralım ve güzelliklerini yaşamaya niyet edelim her zaman. Ben de dolunay ve bu haftamızın etkisinde bizi neler bekliyor diyerekten bir açılım yapmak istedim. Bir boşluk buldum ve bu zaman içinde de böyle bir şey yapmayı tercih ettim, niyet ettim. Deste seçmeli bir açılım olacak ve onunla alakalı destelerimizi sizin önünüzde oluşturacağım. Ben öncesinde niyet aldım. Zamansız bir zamana niyet ettim. Her ne zaman açıp izlerseniz bunun cevaplarını o zaman alın ve kabul edin. Hepinizin İnşallah rezone olacağını umut ediyorum. İki desteden oluşturacağım. Desteği sizin önünüzde oluşturmayı tercih ettim. O yüzden hep birlikte destelerimizi oluşturalım. Sonrasında üzerine objelerle seçimlerimizi daha kolaylaştırmak için. Çünkü bazılarımız destelere odaklanamıyor biliyorlar ve üzerine koyduğumuz objelerle daha kendilerini yakın buluyorlar bu seçim yapmakta. Öyle bir şey deneyelim, birlikte yapalım. İnşallah sonuçlarını, güzelliklerini hep birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Ben niyetimi almıştım zaten. Şu an birlikte destelerimizi oluşturacağım. İki deste halinde. İnşallah hepimize hayırlar getirsin, güzellikler, mucizeler, güzel haberler, güzel havadisler, sağlık, sıhhat, afiyet, aşk, bolluk, bereket. Niyetlerimizi güzel alalım. Zaten sonrasında açıklayacağım. Şu an için sadece destelerimi sizinle birlikte oluşturmak istiyorum. Ve kolektif o kadar şu an içi içine sığmayan enerjilerde ki görüyorsunuz kartlar kendi kendine atmaya başladı zaten. Evet, farklı destelerden seçeceğiz. Şöyle ilk destemiz için, birinci destemiz için 3 kart Gold Tarot destesinden. İkinci destemiz için de 3 kart alıyoruz. Evet. Yine Osho Zen'den yine destelerimize oluştururken destek alacağız, yardım alacağız. Evet. Yine Osho dönüşüm destemizden yine bir destek alalım.
Şu an ışıktan dolayı gölge vuruyor. Çok böyle net göründüğünü düşünmüyorum. O yüzden açılımın sonucunu daha böyle ışıklı akşam saatlerinde yapmayı düşünüyorum. Evet. Rumi destemizden de almak istiyorum. Evet. Altın tarottan da alalım. Oo. Enerjiler güzel sanki ya. Güzel enerjiler bizi bekliyor. Zaten her zaman güzelliklerden yana değil miyiz? İstediğimizde güzel enerjiler, güzellikler olsun. Evet. Hadi bakalım kehanet enerjilerimizden de alalım. En sevdiğim destelerden birisidir kehanet enerjileri. Çok güzel yanıtlar, cevaplar veriyor. Gerçi ben hepsini çok seviyorum. Aşk mesajlarından da alalım. Aşka dair mesaj almak isteyenler, duymak isteyenler vardır. İlla ki sevdiğinden, aklındaki kişiden mesaj alma isteği olanlar. Onlara gelsin diyorum. Evet, sevdiceğinizden size ne gibi mesajlar gelmiş bir bakalım. Süper. Bir de benim sevdiğim sevgili meleklerim, güzel meleklerim, onların rehberliği ne olacak her iki deste içinde? Onlardan da destek istiyorum.
Duymamız gereken neler varmış? Oo, bayağı bir uzun sürecek sanki bu açılım. Çünkü desteler bayağı güçlü oldu, yüksek oldu, verimli oldu, bereketli oldu. Evet. Bir de şöyle bir şey yapalım. Eril dişil konuşturma kartlarımızdan. Eril ve dişil ne söylemek istermiş birbirine? Onlardan tek kart alacağım sadece. Evet. Birinci desteye eril ne diyormuş? İkinci desteden eril ne diyormuş? Şimdi hemen dişili de alıyorum. Bir saniyenizi istiyorum. Evet bakalım. Dişilimiz ne diyormuş? Bu dolunayın etkisinde dişil tarafımızın daha aktifleşeceği, daha yin yang uyumuna doğru birbirimiz, kendimizi tamamlayacağımız evrelere geçiş yapıyoruz bu dolunayda. Yani dişil enerji şu an gökyüzünden hepimize daha çok aktif bir şekilde gündem yaratıyor olacak. Öyle de oldu diyelim. Güzellikler bizlerin olsun her zaman. Evet. Dişil enerjilerde ne diyormuş? Onları da aldık. Ve güzellikleri niyet ediyoruz. Şöyle birinci destem için güzel bir anahtar objem var. İkinci destem için de şöyle görünüyordur inşallah. Işıktan belki göremiyor olabilirsiniz. Şöyle bir fil. Şöyle bir anahtar. Eğer ben destelere rezone olamıyorum, uyumlanamıyorum diyorsanız objeleri seçebilirsiniz. O konuda kendinizi niyet alırken daha böyle yardımcı olmuş olur size. Evet, sonrasında sonuçlar için karşınızda yeniden olacağım. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Sizleri seviyorum, sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek üzere.